Herkese günaydın.
Saçları falan çok dağınık kızım. Gel kızım. Gel.
Neredeyse hadi bir özet geç.
Biz Hemşin'deyiz. Ben zaten söylemiştim videoda.
Doğru. Bu arada bu arada geçen e, videoda beni soranlar olmuş.
Dün geldik.
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. O gün özelinde bir sıkıntı olmuştu sadece. Heh. Şimdi köy evinde olduğumuz için de bu odada yatıyoruz. Sabah şu an yedi buçuk. Ben sisteme giriş yapmaya çalışıyorum çalıştığım için. Yapamadım. Şimdi onun yapılmasını bekliyorum. Özgü Duru da burada. Anneciğim günaydın. Heh. Ne oldu? Ne? Hı.
Ay.
Oldu mu sence böyle Murat?
Bakayım. Oldu çok iyi.
Çocuğu babasına emanet etmiş.
Oldu işte.
Şimdi Murat o toka öyle takılır mı sence? Saçın bir kere öne değil geriye gelmesi gerekiyor.
Niye?
E, toka takmanın amacı odur.
Bakayım saçı öne gelmedi ki.
Peki.
Teşekkür ederiz. Ezgi Duru. Çok seviyorum saçlarını.
Girmezse ne yapacağım hiçbir fikrim yok.
Takalım mı?
Bununla uğraşıyorum. Günaydın anneciğim.
Günaydın kızım. Ezgi hayatta sabahları erkenden uyanmazdı. Şaşırdım.
Ee, teyze anne yarısı o yüzden.
Evet.
Ezgi Özgü Duru'yu almış böyle şu an sokaklarda yürüyorlar. Tabii siz göremiyorsunuz.
İmkanı yok, kaldıramazdım. Babası gider başına, ben giderim, git der başımızdan. Başımdan git der, ondan sonra bugün var ya kalkmış böyle yapıyor. Anne, Özgü Duru'nun sesi geldi.
<laughs> Ya öyle oluyor işte.
Yani teyzeler o kadar kıymetlidir.
İnşallah ben de tez zamanda teyze olurum. <laughs>
İnşallah. Onun bir tadını demek görsen.
Evet inşallah. Özgü Duru. Ne yapıyorsun anneciğim? Ha, mutlusun değil mi çok? Köyde mutluyuz. Ha, gece yargıcı geldi. <laughs> O nasıl bir yürüyüş ya? Babamı da uyandırmış. Ne kötü ses ya. <laughs> Sesi çok değişik. Korkuyor mu baba?
Hayır, kendisi de yapıyor.
Suratını yine yemiş galiba. Baksana sağ tarafına.
Evet ya.
Yine sinekler yemiş. C yap. Heh, evet.
Gitti.
Ne yapıyorsunuz siz? <laughs>
Murat'tan.
Özgün'ün eline bak. Armut yiyor. <laughs>
Mama.
Herkese günaydın tekrardan. Şu an horoza bakıyoruz. Horoz kov- kovalıyor mu? Hakan kovalıyor mu Hasan? Kovalıyormuş yani. Sadece beni kovalamıyormuş. Gördüğünüz üzere. Ama bir kere daha horoz kov- kovaladı başlığını yazmayacağım. Bak. Dur, dur. Bak, bakın horoza bakın. <laughs> Ay çok komik koştu ya. O nasıl bir koşuş? <laughs> İşte köy halleri. Şimdi ben öğle arasına girdim. Bunun içinde kahvaltı yapacağız. Özgü Duru'yu da uyuttum. Murat'la babam da aşağıda armut topluyor. Bir beş yüz kilo armut satacaklar. E, armut ağaçları da var aşağıda. O yüzden kendileri şu an aşağıda, onları çağırdık şimdi yemeğe. Yemeğe gelecekler. İkinci kez kahvaltı yapacağız aslında. Öğle yemeği gibi diyebiliriz. Kahvaltıda nelerimiz var göstereyim.
Nugget.
Köyde nugget'ımız var.
Niye öyle nugget dedin?
Ya burası köy ya. Köy yani.
E, olabilir Allah Allah.
Ezgi'nin olduğu yerde hazır şeyler olur.
Köy diye aç mı kalalım? Yemeyelim mi nugget?
Ne bileyim. Bilemedim.
Ezgi dökme.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Nasıl geçti?
Armut getirdim. Güzel. Daha geçmedi.
Özge armutları şey.
Dur.
Geçecek.
Peki. Bu kadar mı armut topladınız? <laughs> Tavuk mu yapacaksın anne yemeğe?
Evet, kızartacağım.
Hmm.
Yemeğimiz var da kızartacağım bunu. Fır, şey sobada.
Bu arada armutlarımız çok güzel. Fiyatı kilosu iki T L'den satıyoruz. Daha doğrusu biz toptancıya satıyoruz. Toptancılar artık pazara gelene kadar beş liraya falan satıyordur herhalde diye düşünüyorum. Ama biz satış yapmıyoruz şimdi internetten. <laughs> Toptancılar alıyor bizim. Senin görevin ne aşağıdaki armut toplamadaki görevin?
Armut toplamadaki görevim sepetleri boşaltmak.
Hı hı.
Armutları seçip büyük sepete doldurmak. Onu da traktörün kasasına boşaltmak.
<laughs>
Onu tabii tek başıma yapamıyorum çünkü seksen doksan kilo falan.
Tek başına yapıyorsun.
Yapamıyorum.
Ha.
Uyuyor mu Özgü Duru?
Aferin. Uyuyor. Sessiz geçelim buradan.
Niye söylemedin? Bağıra bağıra konuşuyorum.
Bağıra bağıra konuşma.
Bana büyük bardakla su ver.
Tamam biliyorum.
Hepsini doldur.
Gel buraya.
Kahvaltımızın son hali. Domates, salatalık, patates, nugget. Köy kahvaltısı nugget var.
Adeta bir alır kardeşler kahvaltısı.
<laughs> Reklam da yaptım. Anne bu minci neden bu kadar sulu? Bilerek mi yaptınız öyle?
Az suyu fazla geldi yani.
Hmm. Bilmeden.
Bir de in, şey yoğurt mincisi ya, çabuk sulanıyor.
Bir şey olmaz.
Ha, o yüzden. Ya o zaman afiyet olsun. Bir bak bakayım bana. Bir bak. Ay çok güzel oldun sen.
Gel hadi gidelim. Hayır çıkarma onu, çıkarma. <laughs> Anında çıkartıyor.
Tamam gel tavuğa gidelim seninle birlikte hadi.
Ya bu horoz da kovalıyor manyak. Burada durursak kovalamaz herhalde.
Tamam dışarıda takılıyoruz.
Ezgi Duru. Bak bir bak bak Ezgi çekil bir.
Hayır.
Kaçma. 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 Ben bir yandan da horozu kontrol ediyorum.
Horoz yukarıda yukarıda.
Dur koşma bekle.
Bak horoz deyince ağzını ne yapıyor?
Bekle. Çağır horozu çağır.
<laughs> Anneciğim. Yöre değişikliği mi yaptın aşkım? Surata bak. Yine sinekler ısırmış. Özgü Duru'ya bakın. Bütün ayakkabıları buraya getirdim. Evet anneciğim. Ama onların yeri burası değil. Anneciğim onları geri götürür müsün? <laughs> Hiç umurumda değil ya. Benim bu kızımla işim var. Anne ben de böyle dağıtıcı mıydım?
Sen çok usluydun.
<laughs> Bu kız kime çekti anne?
Bilmiyorum ki.
Yahu kızım, annem.
Sen işte bir, bir yere ellemezdin.
Bunların yeri orası. Sizin bebekler de böyle mi ya? Her şeyleri bir yere taşıyor. Geçen gün klimanın kumandasını evde bulamıyoruz. Ara ara ara. Sonra bir baktık Özgü Duru'nun çorap çekmecesine çıktı. Bilin bakalım kim oraya götürdü? Şuradan geçemiyoruz. Horoz var. Vallahi bizi buraya hapsetti bu. Ay!
Terliğimi esir aldı.
Ne yapacağız şimdi? Hepten sana gıcık oldu. Nasıl geçeceğiz?
Seni var ya. Bak bak duruyor orada şey yapıyor. Yürü.
<laughs>
Hadi gelin lan.
Korkmuyor. Koşturacak ama bizi biliyorsun değil mi? Sen tut çocuğu o zaman.
Koş. Koşarsan koşar, koşmazsan bir şey yok.
Dur sen tut çocuğu, ben öyle geleyim yoksa. Murat beni bekler misin? Gelecek ki peşimizden. O kadar eminim ki. Murat beni bekle, yanıma gelip elimi tutar mısın? Git Allah'ını seviyorsan git horoz. Vallahi geliyor.
Gelmiyor, kendi yanına gidiyor ya.
Murat.
Babam çıkmış tepeye. Kolay gelsin.
Kolaysa başınıza gelsin.
Onun için geldik.
Ha, başınıza gelsin diye mi geldin?
Evet. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Çok güzel anne.
Armutları böyle ayıklıyoruz. Bunu mesela koyacak mıyım?
O çok lekeli koyma.
Koymuyorum. Şöyle atıyorum.
Hı hı.
Şunu şöyle. Şöyle. Kızımı alabilir miyim? Armutlar gidiyor satılmaya. Bereketli olur inşallah. Zaten armutlarımız ilaçsız, doğal, organik yani. Satılacak. Bahçeden yeşil soğan kopardık. Özgür yiyor. Surata bakın. Anneciğim bana bir bak. Gitti. Hadi gidelim biz de. Hadi. Hadi gidelim. Şimdi salata olarak kırmızı biber ve maydanoz doğradık. Akşam yemeğine geçtik bu arada. E, sarımsak da ekledik. Maydanoz biraz gözümüze az geldi. O yüzden bahçeden maydanoz toplamaya gidiyoruz. Evet, maydanozlarımızı bulduk.
Bir bakalım. Çok iyi.
<laughs> Bir tane bana da versene.
Buna sade limon sıkacaksın.
Şöyle. Çok güzel gözüküyor.
Acaba bunun olmuşu olmamışı var mı ya? Hepsi aynı gibi. Hı?
Bence hepsi olmuş.
Ne kadar topla dedi?
Hmm. Topla sen, ben sana. Sen tut, ben toplayayım. Ay, bana çiçek mi aldın? <laughs> Topladık. Şimdi salatamıza ekleyeceğiz.
Aha.
Bahçemizin ilk biberiyle şöyle domates biber kızarttık. Çok da güzel koktu. Salataya da dediğim gibi maydanoz, kırmızı biber, sarımsak ve en sonunda sirke ekleyeceğiz. Bu salatanın özelliği buymuş. Yengemin tarifi. İnşallah güzel olacak. Şimdi burada e, yengem kabaklı, kabak yalnız kabakları <laughs> doğradı, kızartıyor. Yoğurtlu kabak da yapacağız. Sonra burada gösterelim. Biraz karanlık, kusura bakmayın. Şöyle tav- e, tavuk patatesimiz var, pilavımız var. Burada da tarhana çorbamız var.
Mama
Bayağı
Yani o
O zaman.
verelim mi?
patlamış.
tüple
Hı hı.
Mama.
Kısık ateşte olacak.
Aa,
Maksat sıcak tutsun.
yani o tüple kaç saat yakar onu yani.
Ya baba dur ya tatlı da. Ay.
<laughs>
ya çek şunu.
Yani hepsini yedireceğim.
Biz onunla yemek yapıyoruz. üç gün dört gün kampa gittiğim zaman
Dur o da yedirsin Yüce.
Bakayım tatlı.
yemek yapıyoruz.
Özgüdür mama yedir. Hav hava mama yedir.
Tamam. Korkuyor.
Ver de köpeğe ver.
Ama, ama, ve, ve korkma.
<laughs> Bir de kırıyor.
Anne neden poşet geçiriyoruz çaydanlığa? Bir de bana anlatın.
Ne?
Çünkü çayı soğutmuyor.
Ya ben vereceğim.
Sı-
Al
Hayır.
Hiç soğutmuyor.
sen ver.
Sıcaklığı kalıyor.
Allah Allah.
Al.
Evet.
Gerçekten mi? İlk defa duydum.
Hı, ye- yeni bir yöntem.
<laughs>
Güzelmiş. Sizin de bilginiz olsun. Köpek çizi mi yediriyorsunuz? Bisküvi yediriyorsunuz.
Bisküvi yediriyor.
Anneciğim ne yapıyor köpek?
Mura.
Mama yiyor.
Ne yapıyor anneciğim
Sağ.
Susamıştır.
köpek?
Ay. Susamıştır. Çay da verelim.
Sus.
Sözün yüzü yeni çok kızartmıştır.
Isırdılar lan.
Sinek mi öldürdü?
Sinek.
Dur, dur, dur.
Kızım o nasıl giyiyor? <laughs>
<laughs> Hemen mama istiyor.
Özgü dur bak. Özgü dur bak. Ay.
Eline ver o versin.
Özgü dur bak.
Ay kurban olurum ben sana.
Versene bir Ezgi, verecek mi bakalım.
Atıyor yere korkuyor. Al sen
Versin.
Ver kızım,
ver.
Ver.
uzat kızım.
Al. Al hadi.
Bak.
Artık videomuzun sonuna geldik. Güzel bir gün, eğlenceli bir gün geçirdik. Çok da yoğun bir gündü bizim için. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.